Neden sana?
Atlama gel artık ya.
Ne olsun diye? Dede olsun mu? Ben ne olsun?
Biraz bilmiyormuş gibi.
İkisini de
Az sarılar var sarısı.
Diğeri daha iyi. Macera.
Tamam.
Ama
Var ya aynısını abi. O erkek sıcak.
Lütfen macera dediğim
Hani albümler vardı ya. Adam başına hep tabii pembe etrafı şey.
hep
Yeşil olanlar o ikisi onlar.
ben geriye oynayayım.
Ben Mayın karakteri.
Ben oynamasını bilmiyorum.
Geri kalk gidiyoruz. Nereye ya?
O tam metal.
Markete. Help!
Onu öldürdü bile. Aa, bir Mustafa geldi. Bir can daha geldi Mustafa abi.
Ben o aklıma senden baksam yeter. Benim internetim yeni yenilendi.
Kaynada var.
12'de.
Kaynada var.
Bu çünkü.
Ben esas kötü oldu. China internetin var mı?
Yüklendi.
Birinci.
Ne oldu?
Mustafa onu da yanında bak.
Peki sen benim
Aras ben sana su oldum tamam mı? Aras sus. Sus. Baba gelecek yarın tamam mı? Baba bizi alacak. Geleceğim abi.
Araba orada değil mi?
Kanka ben nerede süreceğim? Yan tutsana şunu.
Aras sen sadece bakacaksın.
Ana. Ama ben nasıl süreyim?
Böyle oynuyor.
Aynen yok mu senin bu zaten? Aferin sana. Azıcık yok çantamda da.
Sıra buraya.
Mustafa abi buraya gelsene yukarı.
Çık şuradan abi şurada sürelim.
Ben maviyim ya ben.
Ben bakıyorum desem ki inşallah bak şöyle Minecraft şey olmuş ya.
Benimkine sadece olabiliyor mu?
Şuradan bir kaç yaptın mı?
Tamam mı?
Hayır.
Denesene bakalım.
Kalitesi nasıl olacak bilmiyorum. Ben keyfi yapıyorum işte.
Şeref vardı zaten.
Ya hayır hem güzel diye bakıyorum şuna.
İnşallah.
Açık kesin ya. Bu. O aynen verme.
Elhamda da.
Geliyor mu? Hadi başlıyoruz.
Bir taraf aynen nerede?
Biraz biz başlıyoruz biliyor musun?
Sen de çakmak Bir tane ayna var onu da getirsene.
Başlayın siz, ben bu maçı atıp geliyorum. Hı?
Biraz
Ha, en önce benim ben onu alayım sen de git tara al.
Birazdan olmaz. Biraz oynuyor mu oynamıyor mu? Ona göre yapalım.
Ya siz yapın birazdan.
Birazdan olmaz.
Uzun maç bu biraz. Çok uzun çünkü.
Tamam o zaman siz yapın birazcık. Ben gelirim.
Bok sen almıyor. Ben şunu para.
Ben de pembeyim herhalde.
İyidir ya. Ben tam gizli.
Aran'cığım ağlama ama ben nasıl alacağım?
Yok
Düzelecek mi zannediyorum? Şuna bir. Lan şuna da baktırıver la öleceğim ya.
Yok.
Vallahi oynamak istemiyorum. Şu Ela'nın makyaj çantasını bir sen versene bana.
Ben bile.
Bundan onu yayarsan bir şey olmaz bence. Allıkla toparlarsın.
Ben
Ben bunu çok
Ama sen öldü gitti. Ay,
Mustafa abi bu ne ya?
İnşallah kararmamışımdır. Bence kararmamışımdır.
Benim internette kararmadı.
öldü.
Ha?
Oyunu
Karardı ne? Bembeyaz. Bak yüzünde bembeyaz duruyor. Ben geçen denize gittim.
Ben burada robot var diye girdim Mustafa abi.
Galiba yok kararmış.
Belki bakmadım.
Kapkara Anne bunu anne anne.
Ya arkandaydım ya. Yerine oynuyor. Ya.
Aha.
Ondan
Ben beyaz. Aa! Ama bu ara böyle Ben
Ama bu böyle. Bizi çalar mı?
Form up on me.
Aslında geldiğime geri gelelim geri.
girdik ya. Gitmedim. Ela market şimdi kapanır bizim abi. Hayır ya. Çok güzel çıktı. Hadi bir çıkıyor çıkıyor.
Gelmene gerek yok çünkü.
Hayır ya şey yapacağım, kurtulacağım. Kurtuluyor abi. Ben sana gideyim.
Hadi izle.
Gözdeki ya
Ya Maraz benim bence kalk esmer yat karışım var.
esmer kalkışım var. Böyle
Hiç.
Çık. Efendim.
Ben iki eksi yaptım.
Bir saniye duymuyorum. Duymuyorum ha.
Çünkü oyundan geliyor.
Dışarıda yaparsın ya.
Ece ben bunu nasıl yapacağım ama ben bunu bilmiyorum. Ben bir tanesini tutamıyor mu ya sana?
Çok mu şey?
Şey.
Çok mu şey diyor? Ayağını sikeyim arasını.
Ben ne diyorum sana?
Ben ne diyorum? Ne diyorum?
Ne yapacağım ya?
Hadi ne?
Dokuz.
Abi hadi çok süslenmeyin.
Ya.
Süslenmeyin. Sorgulamaya başladı. Hadi.
Allah'tan şuna gel. Ya hadi ya. Diyor nereye gidecek? Teker var şurada yazıyor. Ona korkuyorum.
Abi.
Hangi babam mı çağırıyor? Yarın alacak.
Hangi babam?
Arabadan mı alacak bizi? Evet. Ya alıyorum. Vallahi. Bugün gerçekten. Sarılar almıyor gidiyorum. Sonunda ben de aldım.
Yok kanka ya çok kötü.
Abi şunlara bakar mısınız? Hayır çok kötü.
Başı insan.
Al şu mal iPhone'u.
Ya oha kaç yaptın?
Mal ama yani.
50.
Siz birbirinizle nasıl anlaşıyorsunuz acaba?
Ya
Bir dakika anlatayım. Bir dakika anlatayım. Ben de onunla anlatayım.
Ben kimle anlaşıyorum? Ben de anlaşamıyorum daha doğrusu da kimseyle.
This ends now, Megatron.
Ya ben kimseye karışmadığım için anlaşıyorum yani. Anlaşmadan ooo bir şey yok ama.
Prime still breathes. How tedious.
Böyle yapalım. Hemen kaç.
Ama
Ha.
almışım bayağı iyi.
Önce bir tane tutalım.
Hadi ses geliyor. Hadi çabuk çıkın artık. Şimdi ben uzaylı ya. Sana uzaylı demek istiyorum. Ama şaka diyorum. Yani alınma tamam mı?
Hadi ne yapayım?
Gel 10 dakika fazla nerede bu acaba? Dur. Bir şey çekeyim.
Nasıl bir bak.
Oradan kaydetmem. Kaydederim de var. Bir günahımı kaydettim. Asıl şeyden
Videolar
fotoğraf yaptım bir şey yok. Fotoğraf yaptım böyle oldu bak.
Please recall me.
Böyle çıktı. Yapacak bir şey yok. Onu silebilirsin de arkada bir var ya. Bir sabah silmek. Ya bas üstüne basın şey. Silme şey var.
Normalde çok kötüyüm.
Kanka şey bak ya.
Abi şunu
Paylaşsana.
Telefon basmıyor.
Onu izlerse.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Bir. Sen bana dokundun ama.
Bilerek
Bu arada bilerek yapmıyorum. Açtım kalbim gibi.
Bak bak.
Hey.
Like atınca belki toplam. Ya ben geçen de bir oldu tabii. Tabii anlıyorum. Yo anlı bir şey olmadı.